Karen Avanesyan da aslında Azerbaycan'da tutulan Ermeni esirlerden biri oldu. Çünkü onun adil bir yargılama süreci geçirmeyeceği çok açık. Tıpkı diğer Ermeni esirler gibi. Şu anda bilinen yedi sivil ve yirmiden fazla Ermeni siyasi esirin Azerbaycan hapishanelerinde tutulduğu açık. Bazı Ermeni analistler Azerbaycan'ın barış ve uzlaşma sürecine gerçekten samimi yaklaşsaydı, Washington'da imzalanan belgeler ve anlaşmalardan sonra sembolik de olsa bazı Ermeni esirler serbest bırakacağını düşünüyor. Ama Azerbaycan sadece serbest bırakmıyor. Aynı zamanda sahte mahkemeler yapmaya devam ediyor ve hatta Ermeni esirlerin avukatlarının Bakü'deki duruşmalara katılmasına bile izin vermiyor.